Tarih kitaplarının bize anlattığı olayların perde arkasında, binlerce yıldır var olan sessiz bir elin olduğunu hiç düşündünüz mü? Kralların yükselişini, imparatorlukların çöküşünü ve hatta modern savaşları yöneten, gizli antlaşmalarla bağlanmış elit bir zümre. Birçok hükümet, onların dünya sahnesindeki kuklaları olmaktan öteye gidemiyor. Bugün, küresel tarihi manipüle ettiği iddia edilen dünyanın en gizli dört örgütünün perdesini aralıyoruz. Bu isimler kimler? Amaçları ne? Ve aramızda yaşamaya devam ediyorlar mı? 300'ler Komitesi. Listemizin başında, uluslararası finans çevreleri, kraliyet aileleri, uluslararası ilaç devleri ve küresel şirket liderlerinden oluşan, halktan tamamen gizlenmiş bir güç grubu yer alıyor. İngiliz Doğu Hindistan şirketinin gölgelerine kadar uzanan kökleriyle, bu örgütün temel amacı iddialara göre yeni dünya düzenini kurmak ve dünya nüfusunu kontrol edilebilir seviyelere çekmek. Onlar, dünyadaki her önemli bankanın, her kritik kararın görünmeyen imzacılarıdır. Küresel ekonomi politikalarını sessizce belirlerler. Bu komitenin üyeleri asla kamuoyuna açıklanmaz. Ancak üyelerinin isimleri fısıltılar halinde Wall Street'ten Buckingham Sarayı'na kadar uzanır. Yapay salgınlardan, ekonomik krizlere kadar, her büyük olayın arkasında onların parmak izlerinin arandığı söylenir. Tapınak Şövalyelerinin mirası. 12. yüzyılda, kutsal toprakları koruma bahanesiyle kurulan bu askeri tarikat, kısa sürede askeri güçten çok, mali bir dev haline geldi. Modern çek sistemini ve faizsiz krediyi dünyaya tanıtan onlardı. İnanılmaz bir zenginlik ve güç biriktirdiler. Ancak 1307'de Cuma günü, Fransa Kralı 4. Philip tarafından yakalanıp dağıtıldıklarında, sahip oldukları muazzam servet ve kutsal emanetler gizemli bir şekilde kayboldu. Tarihçiler ve komplo teorisyenleri, onların sadece isim değiştirerek İsviçre bankacılığı veya bazı masonik locanın içinde eridiğine inanıyor. Peki, yeraltı bankacılık sistemini kuran bu şövalyelerin mirasçıları, günümüzde hangi dev finans kurumlarını yönetiyor olabilir? Kanla mühürlenen yeminleri, günümüzde küresel finansın teminatı mı oldu? Yale'in ötesi. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasetin ve gücün beşiği olan Yale Üniversitesi'nden çıkan en karanlık ve en iyi korunan sırlara sahip cemiyet. Üyeleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin en güçlü ailelerinden gelir. Başlar, Kerry'ler ve diğer birçok önemli politikacı ve istihbarat lideri bu gruba üyeydi. Her yıl sadece 15 kişi seçilir. Toplanma yerleri olan Mezar adlı penceresiz bina, ritüellerinin ne kadar gizli ve tuhaf olduğunu gösteriyor. Rakipleri, bu örgütün amacının sadece elit bir kulüp kurmak olmadığını, üyeleri kritik pozisyonlara getirerek dünya çapındaki güç ağlarını besleyen bir havuz olduğunu iddia ediyor.
Mezun olduklarında birbirlerine hayat boyu destek yemini eden bu elitler, gerçekten de dünyayı mezarlıklarından mı yönetiyorlar? Mezarlarından aldıkları güçle. Yeni örgüt, Bilderberg Grubu. Listemizdeki en açık olmasına rağmen, eylemleri en çok tartışılan örgüt, Bilderberg Grubu. Her yıl, dünyanın en etkili politikacıları, CEO'ları, bankacıları ve teknoloji liderleri, Hollanda'daki Bilderberg Oteli'nden adını alan bu gruba ait, kapalı kapılar ardında toplanır. Hiçbir tutanak tutulmaz. Hiçbir basın açıklaması yapılmaz. İddialar, Avrupa Birliği'nin kurulmasından, büyük savaşların finansmanına kadar birçok küresel olayın kararlarının burada alındığı yönünde. Toplantı gündeminde neden dünyayı etkileyecek en önemli konular varken, medya ve kamuoyu bu toplantılardan tamamen uzak tutuluyor? Demokrasinin gölgesinde, dünyanın kaderi seçilmiş birkaç kişi tarafından mı belirleniyor? Tarih, sadece bilinenlerin toplamı değildir. Önemli olan, kimin bilmesine izin verildiğidir. Sizce bu örgütler sadece birer şehir efsanesi mi? Yoksa her gün hayatımızı etkileyen, görünmez ipleri ellerinde tutan gerçek bir güç mü? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin ve Tarih Serüveni kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere.